Merhabalar, ben Ayşin. Tekrardan hoş geldiniz. Bugün İngilizce'de sıklıkla yanlış telaffuz edilen 20 kelimeden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kelimeleri telaffuz ederken aksanlar arasında farklılık gösterebileceğini unutmayın. Amerikan aksanı ile İngiliz aksanı veya bir ülkenin kendi içerisindeki aksan farklılıklarında bile bir kelimenin telaffuzu farklılık gösterebilir. Bugün bahsedeceklerim ise değişik aksanlardan kaynaklanan farklılıklar değil, kelimenin direkt yanlış okunmasıyla alakalı. Bu arada videomuza başlamadan önce son bir şey. Geçen haftaki videomuzun kapanışında bir soru sormuştum. Şişli'de oturuyorum, nasıl dersiniz diye. Şişli'de oturuyorum derken ilk aklınıza gelebilecek oturmak fiili olabilir, yani sit olabilir. Ancak doğru söyleniş şekli I live in Şişli, I'm living in Şişli veya I am located in Şişli deseniz bile kafidir. Ancak I'm sitting in Şişli doğru bir cevap olmaz. Evet, hazırsak videomuza başlayalım. Evet, ilk kelimemiz, bu kelimenin doğru okunuşu archive. Archive. Arşiv değil, arşiv değil, archive değil, archive. Anlamı ise arşiv demek, arşiv, arşivlemek anlamlarına gelir. Archive olarak telaffuz edilir.
But getting into the archive is another matter.
But getting into the archive is another matter.
İkinci kelimemiz determine. Determine. Aksana göre R'nin okunuşu değişiklik gösterebilir. Ancak kesinlikle determine olarak telaffuz edilmez. Doğru okunuşu determine ya da determine. I'll determine my own future. Kendi geleceğime ben karar veririm. Determine, karar vermek.
It's not possible to determine any sign of intelligence yet. It's not possible to determine any sign of intelligence yet.
Bir sonraki kelimemiz variable. Variable. Bunun çoğu zaman variable olarak düşünebilirsiniz. Lakin doğru telaffuzu variable. Variable, değişken, çelişki anlamlarına gelir. Hemen bir örnek geliyor.
Their existence was an insignificant variable.
Their existence was an insignificant variable.
Evet, sıradaki kelimemiz İstanbul'da doğdum demek istiyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? I was born in Istanbul. I was born in Istanbul. Bunun telaffuzunu burn olarak duymuş olabilirim birkaç kere. Burn değil, doğru okunuşu born. I was born in Arhavi.
Ready?
I was born ready.
Ready? I was born ready.
Evet, sıradaki kelimemiz ise en sık yanlış okunan kelimelerden biri. Blood. Blood. Blood değil. İki O yan yana geldiğinde U olarak okunduğunu düşünebiliriz. Ancak blood değil, blood. Hatta geçen haftaki videomuzda bahsetmiştik. Blood, sweat and tears demiştik. Blood, sweat and tears. Blood.
That explains the blood. Blood?
That explains the blood.
Blood?
Bir sonraki kelimemiz frustrated. Frustrated. Çok sinirli, çok kızgın veya kızgın, böyle üzülmüş, canı sıkkın, frustrated. Böyle sıkkınç bir durum anlamına <laughs> gelir. Frustrate fiilinin sıfat olmuş halidir. I am so frustrated right now. Şu an inanılmaz sinirliyim.
However, I was again frustrated by failure.
However, I was again frustrated by failure.
Sıradaki kelimemiz measure. Measure. Hem fiil hem isim anlamı vardır. Ölçmek, ölçüm, hatta tedbir, önlem anlamlarına gelir. Measure. A meter is a measure of length. Metre bir uzunluk ölçüsü. Bakalım Scarlett Johansson bu konu hakkında ne düşünüyormuş?
Time is the only true unit of measure.
Time is the only true unit of measure.
Sıradaki kelimemiz heart. Heart. Böyle bir şeyi heart diye ısırmak gibi. Hurt değil, heart. Bir örnek vereceğim. You have a heart. You have a heart. Yani senin bir kalbin var.
Because she broke my heart.
Because she broke my heart.
Evet, sıradaki kelimemiz hour. Hour. Aynı bizim derkenki gibi hour. Başındaki H sessiz, hour olarak okunmaz. Hour, hour. Rush hour, happy hour, 80 kilometers per hour, golden hour.
Staring at these gray walls hour after hour.
Staring at these gray walls hour after hour.
Yanlış telaffuzuna çok sık rastladığım diğer bir kelime ise queue. Queue. Queue, sıra, kuyruk, kuyruğa geçmek, sıraya geçmek, kuyruk oluşturmak anlamlarına gelir. Queue, İngilizce'de dört seslinin yan yana geldiği nadir kelimelerden birisi. U, E, U, E, U <laughs> diye okunuyor. Hemen bir örnek geliyor.
I did it! I did it! I'm in the queue!
I did it! I did it! I'm in the queue!
Q, Q, Q. Bir sonraki kelimemiz waistcoat. Waistcoat. Ortadaki T sessizdir, okunmaz. Waistcoat. Yelek demektir waistcoat. Waistcoat.
I think I'm going mad. I keep seeing a rabbit in a waistcoat.
I think I'm going mad. I keep seeing a rabbit in a waistcoat.
Sıradaki kelimemiz kahve severler için geliyor. Kahve severlerin zaten doğru bir şekilde telaffuz ettiğini düşünüyorum. Espresso. Espresso. Espresso değil. Bu yanılgıya çoğumuz düşeriz. Hep E'den sonra sanki X varmış gibi telaffuz ederiz ama doğru okunuşu ve yazılışı espresso.
Actually, it's pronounced espresso.
Actually, it's pronounced espresso.
Sıradaki kelimemiz espresso ile aynı yanılgıya düştüğümüz bir diğer kelime etc.
Etc. Kısaca yazılımı ETC'dir. Bu şekilde görürsünüz. Uzun okunuşu ise etc. Türkçe'de karşılığı ve benzeri vesaire. Yani bizde nasıl VB, VS olarak kısaltıyorsak Latince bir kelimedir. ETC olarak kısaltılır. Etc. olarak da okunur.
Etc.
Etc.
Bir diğer kelimemiz hierarchy. Hierarchy. Hiyerarşi demektir. Hiyerarşi diye de okumak isteyebilirsiniz. Ancak karşı gelin bu isteğinize. Hierarchy. Hemen bir örnek geliyor.
Every operation is a well-defined hierarchy.
Every operation is a well-defined hierarchy.
Çok sevdiğim bir diğer kelime. Kaos değil, chaos hiç değil, chaos. Chaos olarak okunur. Evet, chaos kelimesine bir örnek vermesi için hemen Petyr Baelish'e mikrofonlarımızı uzatıyoruz. Evet Baelish, sendeyiz.
Chaos is a ladder.
Chaos is a ladder.
Sıradaki kelimemiz ise debut. Debut anlamı ilk kez sahneye çıkmak, sahne almak, ilk albüm çıkarmak, böyle ilk defa bir performans sergilemek anlamlarında kullanılır. Debut album, debut performance dediğinizde ilk performans, ilk albüm anlamlarına gelir. Hatta debut kelimesinin sosyete kullanımında bir genç kızın ilk defa sosyete camiasına tanıtılması anlamı da vardır. Debut. Geçmiş hali ise debuted olarak çekimlenir. He debuted 5 years ago dediğinizde 5 yıl önce çıkış yaptı anlamına gelir.
Our guest made his concert debut.
Our guest made his concert debut.
Sıradaki kelimemiz ise vineyard değil, vineyard. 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 Üzüm bağı, bağ, bahçe anlamlarına gelir. Vineyard house dediğinizde bağ evi anlamına gelir. Vineyard. Jake şimdi sizin için bir örnek verecek.
It's from the finest vineyard in Arkansas.
It's from the finest vineyard in Arkansas.
Sıradaki kelimemiz poem. Poem. Poem olarak düşünmeyin. Poem değil, poem. Poem der gibi poem. Hatta şair kelimesinin anlamını biliyorsanız poet olarak yazılır. Poet. Poet olarak okunur. Hemen yeri gelmişken örneğimizde Dead Poet Society'den, yani Ölü Ozanlar Derneği'nden verelim.
I would like you to compose a poem of your own, an original work.
I would like you to compose a poem of your own, an original work.
Bir sonraki kelimemiz ise doubt. B harfi sessizdir, okunmaz. Doubt. Şüphe, kuşku, şüphelenmek anlamlarına gelir. Doubt. Bir örnek vereceğim. Arkadaşınız size diyor ki "Don't worry, I got this." Merak etme, ben halledeceğim. Siz de diyorsunuz ki "I don't doubt it." Buna eminim. Halledeceğine eminim, sana güveniyorum anlamına. Don't worry, I got this. I don't doubt it.
Really? I doubt that.
Really?
I doubt that.
Sıradaki kelimemiz menu. Menu. Sanki N'den sonra bir Y harfi varmış gibi menu olarak telaffuz edilir. Can I get the menu? What's on the menu today? Bugün menüde ne var?
Yeah, people seem to really like the new menu.
Yeah, people seem to really like the new menu.
Evet, geldik bugünün son kelimesine. Karışık gibi gözüküyor olabilir. Aslında iki hece. Colleague, colleague olarak telaffuz edilir. İş arkadaşı, meslektaş anlamlarına gelir. Örnek videomuzu izleyelim hemen.
I've called every colleague I have.
I've called every colleague I have.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İngilizce'de yanlış telaffuz edilen 20 kelimeden bahsettik bugün. Aksandan kaynaklanan farklılıkların yanı sıra yanlış okunuşlardan bahsettik. Aklınıza takılanları, sorularınızı yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.